Şimdi Öcalan dediğim gibi aslında bu silah bırakma çağrısında bir fotoğraf yayınlamıştı. Ama bir fotoğraf daha yayınlandı. O da bu. Ee, şimdi bu sadece tabii fotoğraf değil, video da yayınladı. Videoyu elbette çok uzun olduğu için veremiyoruz ama izleyenlerimiz e, sosyal medya üzerinden izleyebilirler. Çünkü dediğim gibi yedi dakikalık bir video. Ee, burada tabii ki o yedi dakikada yayınlayamayacağız. Şimdi orada e, iki nokta var. Şimdi Öcalan açıklamasından haricinde bir de. Şimdi Öcalan özetle şunu söyledi burada. Ee, işte tüm karar metninde vazgeçilmez olan olarak görülen benim özgür kalma durumuma gelince biliyorsunuz ki ben hiçbir zaman kendi özgürlüğümü bireysel sorun olarak görmedim dedi. İkinci öne çıkanlardan biri ise silahın değil siyasetin ve toplumsal barışın gücüne inanıyorum ve sizi de bu ilkeyi hayata geçirmeye çağırıyorum dedi. Niye özellikle bu ikisini söyledim? Hemen özetle geçeyim onu da. Çünkü hatırlarsınız hep e, bu şart, duru, silah bırakma şartı olarak özellikle K C K tarafından Öcalan'ın serbest bırakılması üzerine konuşuluyordu. Ama buradan aslında Öcalan'ın açıklamasından görüyoruz ki Öcalan serbest bırakılmak istemiyor. Hem bu, bu e, devamında da şu oldu bu arada. Şimdi dediğim gibi videolu yayınladı ama şimdi ekrana bir, bir şey daha vereceğim müsaadenizle. O da şu haber, hemen veriyorum. Şimdi burada bir e, geçtiğimiz dönemdeki bir haberdi bu. O da şuydu. Bu e, Öcalan'ın açıklamasının videolu istendiğinde Adalet Bakanı Yılmaz Tunç demişti ki mevzuata aykırı bu durum. Şimdi hatta Tuncer Bakırhan, DEM Parti e, Genel Başkanı e, demişti ki yani buna tepki göstermişti daha doğrusu, öyle özetle söyleyeyim. Ama bugün gördük ki değil. Yani mevzuata demek ki uygunmuş. Ama ve lakin iki bir nokta daha var. Şimdi bu videoyu sadece T R T ve Anadolu Ajansı vermedi diyebiliriz. Hani birçok kişi elbette farklı şekillerde verdi. Ama devlete ait diyebileceğimiz iki nokta, yani T R T ve Anadolu Ajansı bu videoyu yayınlamadılar. Bu genel hem Öcalan'ın açıklaması hem Yılmaz Tunç'un bu e, açıklamasının arka planını nasıl değerlendirirsiniz?
Uzun bir soru oldu. <laughs> Olsun. Parça parça ol. Neyse, önce Abdullah, Abdullah değil, neydi? Yılmaz Tunç'tan başlayalım.
Tabii.
Evet, Yılmaz Tunç o zaman öyle demişti. Yani cezaevindeki bir mahkum videolu bir kayıt yapamaz. Yasalarımız değişmedi. Yılmaz Tunç da değişmedi. O Adalet Bakanı, Ceza Muhakemesi Kanunu da orada duruyor. Ceza infaz yasası da orada duruyor. Hiçbir şey değişmedi. Ama bir şey değişmiş. İşte e, Öcalan'ın e, videolu kaydı çıktı. Önünde de belki bir yerden okuyordu, bilemiyorum. E, biz videoyu vermediğimiz için. E, ne oldu Adalet Bakanı'nın sözü ve yasalar? Tabii ki e, bu mümkünse herkes için mümkün olsun. Onu bekleriz. Bunu yapıp umut hakkını uygulamamak ayrı bir şey. Yani Öcalan'ın Yasalara rağmen videolu cezaevinden görüşünün açıklanması var. Ama e, umut hakkının e, uygulanması anayasanın emri olmasına rağmen yok. Yani bu anlaşılır gibi değil. Şimdi Öcalan açıklamayı niye yaptı? Oradan başlayalım. Öcalan bu açıklamayı neden yaptı? Ee, bir silah bırakma var ve bu silah bırakma süreci bütün silahların bırakılması şeklinde olmayacak. Bütün e, örgüt üyelerinin teslimi, silahlarının teslimi ve sonrasındaki prosedür, yasal gerekliliğin yerine getirilmesi şeklinde olmayacak. Şimdi burada bir gayreti görüyoruz. Öcalan da çok coşkulu ve heyecanlı olduğunu söylüyor. Ama e, <laughs> süreç çok coşkulu, heyecanlı ve hızlıca devam etmiyor. Burada bir sıkıntı var, bir tıkanıklık var. Bu tıkanıklığı açmak adına e, diyorlar e, P K K tarafından yapılan açıklamalarda da demokratik siyasete katkı koymak, bu süreci hızlandırmak, iyi niyeti göstermek anlamında bir grup terör örgütü üyesi silah bırakacak. Evet, e, on bir Temmuz Cuma günü Süleymaniye'de belirlenen yerde. Bu silah bırakma töreni sonrasında orada o silahları yakacaklar, imha eritecekler, yakacaklar ve geri dönecekler. Şimdi bunun yapılması öncesinde bir takım <laughs> olaylar yaşandı. Onlara bir değinmek lazım. Ne oldu aslında? Ee, tabii ki her zaman bir Öcalan'dan bu konuda açıklama bekliyorlardı. Tabii ki bir şart olarak da Öcalan'ın aslında serbest kalması gerektiğini hep söylüyorlardı, senin de ifade ettiğin gibi. E, bu DEM açıklamalar yaptı. E, bu silah bırakma töreninin gerçekleşeceğini söyledi. İbrahim Kalın gitti, Kuzey Irak'ta görüşmeler yaptı. İbrahim Kalın tekrar ikinci Ordu Komutanı ile bölgede incelemeler yaptı. İşte resimler verildi falan filan, bir hazırlık ve tabii açıklamalar devam etti. DEM'den çağrılar oluştu. Davetlerden bahsedildi. Çok geniş bir davetli listesinden söz edildi. Basın mensupları, sivil toplum kuruluşları, barolar e, vesaire gibi geniş bir liste, sendikalar falan ve e, bu davetle de insanlar evet oraya gitmek üzere, hani o tarih ana e, tanıklık etmek üzere, o e, sembolik de olsa o törene tanıklık etmek istediler. E, fakat e, tam bu süreçte on iki evladımız şehit oldu. Hem de üzerine biriken pek çok soru var bu konunun. Yani defalarca mağaralara girmiş çıkmış olan Aski Mehmetçik, böylesi bir durum ve on iki kişinin e, şehit düşmesi. E, çok soru var. Soruşturma açıldığı söyleniyor. Evet, e, soruşturma açıldı. Kuşku üzerine soruşturma açıldığı söyleniyor. Kuşku, ihmal vesaire göreceğiz. Can can. Yani böyle dediler ya, sayılar, rakamlar falan, ben utanıyorum. Yani önce beşti, sonra sayı sekize çıktı, sonra on iki. Bu sayı, sayı yani gerçekten utanıyorum. Can, sevgili, evlat, eş, baba. Anlatabiliyor muyum? Kardeş. Neyse, e, sonuçta o günün sonrasındaydı. İşte İmralı görüşmesi oldu. İmralı heyeti Erdoğan'la görüştü. E, Özgür Özel televizyonda canlı yayındaydı. Özgür Özel'e bu soru soruldu. Oğuzcum burası bak çok önemli. Özgür Özel dedi ki evet davet bize DEM'den geldi. Evet e, katılmak isterdik. Keşke T B M M'de bir komisyon kurulsaydı. Komisyon bir heyet gönderseydi. Ama dedi devlet organizasyonunu dair biz bir şey göremedik içinde dedi. Ve başka önemli bir cümle vardı. Bu törenin neye gebe olacağı belli değil. İsterdik süreci karşı hiçbir olumsuz yanımız yok ama katılmayacağız. Çünkü içinde devlet organizasyonu yok. Hemen akabinde o gece P K K tarafından işte yayın organlarından vesaire açıklama geldi. Güvenlik gerekçesiyle basın mensuplarının tören alanına alınmayacağı söylendi. Ve özür dilendi. Şimdi güvenlik gerekçesi on iki şehit, on iki şehit, on iki can doğruluyor. Demek ki bir taraf çok istiyor. Yani Devlet Bahçeli'nin sözleri aklımızda değil mi? Süreç bir an önce tamamlanmalı, her türlü provokasyona açık bu süreç diyor. Süreç nasıl tamamlanacak? Yasal düzenlemelerle. Bunu defalarca söyledik. Sembolik silah bırakma. Peki o da güzel. Ee, ama işte öncesinde böyle bir büyük acı, toplumun hassasiyetleri ve güvenlik gerekçesi. Ee, Öcalan'ın açıklamaları, daha önceki açıklamaları, Öcalan'ın açıklamalarında biz ne gördük? İki kanat var sanki devletin içinde. Birisi barışın, demokratik siyasetin inşasını istiyor. Birisi askeri operasyonlarda ısrar ediyor. Bunu Türkiye tarafında da, terör örgütü tarafında da istemeyenler var. Bunu değişik ağızlardan da duyduk. Dolayısıyla ne oldu? Güvenlik gerekçesiyle bu iş o heyecanını, coşkusunu bir parça yitirdi. DEM açıklama yaptı. Gene orada bulunacaklar. Öcalan'ın açıklamasını bekliyoruz dediler. İşte Öcalan'ın açıklaması bunun üzerine geldi sevgili dostlar. Ee, yani P K K tarafına da bu silah bırakma töreninin yapılması gerektiğine dair aslında içinde bir e, açıklamanın içinde bu öne çıkıyor, bunu barındırıyor. Ve tabii ki bakın dikkatinizi çekerim. Öcalan diyor ki tüm bu gelişmelerin İmralı'da gerçekleştirdiğim görüşmeler neticesinde yaşandığını açıkça belirtmek durumundayım. Ne demek istiyor? İmralı'da kimle görüşüyor? Bunu düzenleyen, yani bunu devlet içinde organize eden yapılarla da görüşüyor. O zaman o yapılar neden bu silah bırakma törenindeki güvenlik gerekçesini bertaraf edemedi veya başka bir yapımı var? Bunlar hep soru işareti. Tabii devam edelim çok uzatmadan. Silah bırakma mekanizmasının aciliyeti üzerinde duruyor. Bunun önemi üzerinde duruyor. Demokratik siyaseti söylüyor. Artık senin söylediğin cümle tabii ki önemli. Silahlara değil, demokratik siyasi yapıya güvenildiğini söylüyor. Ve tabii varlık inkarına dayalı ve ayrı devlet amaçlı P K K hareketi ve dayandığı ulusal kurtuluş savaş stratejisine son verilmiştir diyor.
Artık yani tamamen bu ayrı bir devlet, e, bu savaş stratejisinden vazgeçin, silahları bırakın. Bundan sonra da bu komisyon çalışmalarıyla süreç devam edecektir diyor. Yani süreci olumlamaya yönelik bir açıklama yapmış durumda Öcalan. E, zannediyorum sorduğun soru da bu minvaldeydi. Atladığım bir şey var mı bilemiyorum Oğuzcum. E, ama Umut Hakkı, evet, ha, onu sormuştun. Ben özgürlüğümü, yani benim özgürlüğüm o kadar önemli değil diyor. Bunu şart olarak sunmaktan vazgeçin diyor. Yani ben burada kalırım. <laughs> Senin dediğin gibi ben cezaevinden çıkmak istemiyorum gibi de yorumlanabilir ama hani bunu öncelikli şart olarak getirmeyin. Bunu geri düşürün demek istiyor. Fakat e, e, belki sende de vardır. Değişik bir gelişme de yaşandı. yirmi yedi Haziran'da sanıyorum. E, zaten Türk heyeti Avrupa Konseyi'ne e, umut hakkını tanımayacağını da bildirdi. Öyle bir haber de geçtiler. Evet, burada onu görüyoruz ee, sevgili dostlar. Umut hakkı, tekrar ediyorum, hem bu demo, terörsüz Türkiye süreci, hem demokratikleşme ihtiyacı, yasal düzenlemeler gereği, değil mi Oğuzcuğum? Umut hakkı bizim ceza infaz yasamızdaki bir değişikliği ilgilendiriyor. Bunu yapmayacağız dedi Türkiye. Umut hakkını tanımayacağız dedi. Böyle de beyanda bulundular yirmi yedi Haziran'da, daha yenice. Maalesef durum böyle.